Elektrik neden ışık verir? Merhaba. Bugün elektrik ve ışık arasındaki ilişkiyi keşfedeceğiz. Elektrik, bir enerji türüdür ve doğru şekilde kullanıldığında ışık üretir. Peki, bu nasıl oluyor? Elektrik akımı, bir elektrik devresindeki elektronların hareketiyle oluşur. Bu elektronlar, genellikle iletken bir madde aracılığıyla hareket eder. Elektrik, ışık üreten cihazlarda, örneğin ampullerde, bir tel üzerinden geçer. Bu tel, elektrik akımını alır ve ısınarak ışık yaymaya başlar. Bu olay Joule ısınması olarak bilinir. Elektrik, sadece ısı değil, aynı zamanda ışık da üretebilir. Özellikle floresan lambalar ve L E D ampuller gibi modern ışık kaynakları, elektriği ışığa dönüştürmek için farklı teknolojiler kullanır. Sonuç olarak, elektrik, atomlardaki elektronların hareketiyle ısı ve ışık enerjisi üretir. Bu sayede karanlıkta ışık görebiliriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.